Bir zamanlar gökyüzünün en parlak yıldızı olan Gizemli Yıldız, dünyaya bir mesaj göndermek istedi. Ama nasıl yapacağını bilmiyordu. O sırada küçük ve meraklı bir çocuk olan Efe, geceleri gökyüzünü izlemeyi çok severdi. Bir gece yıldızlar ona fısıldar gibi parıldamaya başladı. Efe bunun sıradan bir gece olmadığını hissetti. Efe dürbününü alıp gökyüzünü dikkatle incelemeye başladı. Tam o anda gizemli yıldız ışığını ona yönlendirerek bir işaret verdi. Efe heyecanla ayağa kalktı. Yıldız ona bir şey anlatmak istiyordu ama nasıl? Ertesi gün Efe büyükannesine gitti ve ona bu olağanüstü geceyi anlattı. Büyükannesi gülümseyerek eski bir masal kitabını açtı. Kitapta yazanlar şöyleydi. Gökyüzünün en parlak yıldızı bir gün seçilmiş bir çocuğa fısıldayacak ve ona evrenin en büyük sırrını anlatacaktır. Eğer çocuk yıldızın mesajını anlayabilirse bir yolculuğa çıkıp en büyük keşfi yapacaktır. Efe gözlerini büyüterek büyükannesine baktı. "Bu benim hikayem olabilir mi?" diye düşündü. Ertesi gece Efe elinde bir defterle bahçeye çıktı. Gizemli yıldız yine ona parladı. Bu kez yıldızın ışıkları Efe'nin defterine şekiller çizmeye başladı. Bir harita. Efe ışıkların oluşturduğu şekli dikkatle takip etti ve büyük bir karar verdi. Macera başlıyordu. Sabah olduğunda Efe sırt çantasını hazırladı, yanına sevgili kedisi Mini'yi aldı ve yıldızın işaret ettiği yere doğru yola koyuldu. Ormanda yürürken karşısına konuşan bir kuş çıktı. Kuş ona şöyle dedi: "Eğer doğru yoldan gidiyorsan, nehirdeki altın balık sana rehberlik edecek." Efe büyük bir merakla nehire doğru ilerledi. Gerçekten de suyun içinde altın balık parıldıyordu. "Efe, yıldızın mesajını anlamak istiyorsan cesur olmalısın," dedi balık. "Gökyüzüne doğru yürümeye devam et." Efe nehirden geçip büyük bir dağa ulaştığında gökyüzü renk değiştirmeye başladı. Gizemli yıldız artık çok daha parlaktı ve ona son mesajını verdi. Evrenin sırrı içindeki keşfetme arzusudur. Her yıldız keşfetmek isteyen bir kalbi aydınlatır. Efe bu sözleri duyunca gözleri parladı. Evrenin sırrı içindeki merak ve cesaretmiş. O an gökyüzündeki yıldızlar ona teşekkür eder gibi ışıldadı. Efe eve dönerken artık çok daha güçlü ve özgüvenli hissediyordu. Artık bir kaşif olmuştu. Ve böylece Gizemli Yıldız ve Küçük Kaşif'in macerası sonsuza kadar devam etti.